Ankara'ya hayırlı olsun. Abi hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Tüyünce para kazanın inşallah.
Yavuz'dan siz yine Polat hayırlı olsun.
Hayırlı bereketli olsun inşallah abi.
Yavuz'dan siz yine Polat hayırlı olsun.
Yavuz Karaman hayırlı olsun.
Yavuz Karaman hayırlı olsun abim. Yavuz Karaman'a hayırlı olsun Akyurt'a.
Abi 12 tane var. Hadi.
Maşallah.
Hangi ne birader?
Yunus abi sen de arabaya mı?
Yok yok.
Yalçın abi de araba.
Tamam ben bu yanı keserim, sen çek. Yavuz Karaman'a hayırlı olsun. Ho.
Ya yürü.
Şunu al, şunu al canım. Arkana bak. Kalite Bayramoğulları hayvancılık. Hey maşallah. Hey. Topla topla. Oğlum vallahi bindiler lan buna.